Ponçiklerim, bugün sizlerle birlikte Toca Life e, şey Toca Life'den Queen videosu çekiyoruz arkadaşlar. Not veriyorum, not e, olarak söylüyorum. Toca Life Queen'deki Queen yapmıyorum, ben başka bir Queen yapıyorum. Sessiz ol, sessiz ol ya. Birazdan videoyu çekeceğim. Tamam Queen abla, tamam. Ben şu domateslerden bir tane yiyeyim. Hep obur, hep obur. Abla ya, Allah Allah. Kedi de uyandırdım zaten. Domateslerden bir tane yiyeyim. Allah'ını seviyorsan ya. Yiyemiyorum zaten, bana bir şey oldu. Gözün kaldı değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Kesin. Gözün kaldı, bak bak. Abla bak. Allah'ın. Ben yiyemedim zaten. Gözüm kaldı, Allah Allah. Neyse neyse başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir günümü nasıl geçireceğimizi öğreneceğim. Evet, görüyorsunuz arkamda daha böyle kutularım var. Şimdi ilk önce bir günümü ben ilk önce hemen meyve suyu içerek başlarım yani. Benim bir şeyim bu arkadaşlar. Şu an meyve suyumuzu içelim. Toca Life'la bye bye. Evet, o zaman evet arkadaşlar. Uyuyoruz. Böyle bir yatağımız var. Ee, ve böyle bir koltuğumuz var. Kanka game, kanka e, şey açsana oynayalım. Ee, oynasın oynayalım. Şimdi olmaz ya, video çekiyorum bir dakika. Olmaz dedim papatya. Neyse dur kapatayım da oynayalım. Benim de canım istedi. Neyse şu klimayı da şuraya koyalım ya. Klimayı da şuraya koyalım şöyle. Hadi açıyorum. C D'yi koyayım. Hadi başlıyor başlıyor. Aa benim seninki niye aldın? Ee, tamam yallah. Bir şey demem. Ben şunu alayım bari. Hadi başla. Bir saat sonra ponçiklerim. Queen abla ı, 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 misin? Konuşmaya üşeniyorum. Konuşmaya üşenmek diye şey mi olur? Oluyor işte, sana ne? Ben uyuyacağım.
Abla bana bir şeyler oluyor. Abla sesim falan değişiyor. Abla, abla. Abla sesim değişiyor abla. Abla, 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 abla. Sesim değişiyor. Abla senin de yüz ifadelerin değişiyor bak. Hemen yüz ifadelerin değişiyor. Ben böyle kaldım. Ben böyle kaldım. Hı. Hemen tuvalete gideyim. Kusacağım galiba. Oh. Ay. Meyve suyu iç belki geçer. Abla. Sen meyve suyu içiyorsun ama ben ölmüşüm abla. Ben biraz iyileşiyorum sanki. Bu ilacın formülünü bulmalıyız. Yani bundan kurtulmak için ilacın formülünü bulmalıyız. Ben bunu biliyordum. Filmlerde oluyordu ve gerçek oldu. Bunu kurtulmak için ilacın formülünün nerede olduğunu biliyorum. Nerede? Marketlerde satılıyor. Marketlere gidelim. Hatta marketler satılmıyor. Hani böyle güzel kedili dükkan vardı ya. Evet, daha yeni açılmıştı. Orada mı? Evet, orada kedili dükkan var ya. İşte orada bir tane yer vardı. Orada satılıyor. Tamam hadi o zaman oraya gidelim. Hı, hı, hı. Bilge merhaba. Merhaba. Biz Anladım. İlacın formülü makas. Ne? Ne makasını diyorsun? Ne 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 alaka? Makas ne alaka? Makas makasla saçınızdan bir tutam keseceksiniz. O zaman iyileşirsiniz. Makas nerede peki? Makası size getireyim. Hı, yaşlandım da. Tamam getir. Dur dede ben yaparım. Tamam kes bakayım. Keseyim çık. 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 Seninkini de keseyim. Çık. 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 Yaşasın! Toca Life Queen, toka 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 life. Bye.